Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün hidrokarbonların sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde tabii bu sınıflandırma derken içeriğinde neler var? Hidrokarbon nedir? Aromatik bileşikler nelerdir? Doymuş doymamış hidrokarbonu nasıl ayırt ederiz? Ve karbonun sınıflandırmasını öğrenmiş olacağız. Konuyla ilgili PDF ve Instagram adreslerimize açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hidrokarbon denildiğinde adı üzerinde hidrojen ve karbondan oluşan bileşikler. Bu hidro, hidrojeni, karbon zaten karbonu temsil ediyor. İkiye ayrılıyor, alifatik ve aromatik olarak. Bizim öncelikle uzun uzun üstünde duracağımız konu alifatik hidrokarbonlar. Doymuş ve doymamış olarak ikiye ayırdık. Peki doymuş olanlar kimler? Alkanlar ve sikloalkanlar. Doymamış olanlar alkenler ve alkinler. Şimdi bu bir mantık üzerine bunu oturtmaya çalışalım. İki tane karbonlu bir alkan bileşiğini yazıyorum açık olarak. Şimdi bu bileşiği C2 kapalı formülünü de yazabiliriz. C2H6. Bu bileşiğin genel formülünü bulmak istersek biz genel formülünde N olarak ifade edeceğiz. Cn karbon N ise örneğin 2 ise hidrojenleri sayıyorum. 2 katından 2 fazla. O zaman H2N artı 2 diyorum. Genel formülünü bu şekilde buluyorum. Yani alkanların genel formülü budur. Alkanların öbür adını da bilmemiz gerekiyor. Parafinler. Alkenlerin diğer adı olefinler. Alkinlerin diğer adı da asetilenler. Şimdi şuradaki hidrojenlerden iki tanesini koparırsak karbonla diğer karbon arasındaki bağları yine olduğu gibi yazıyorum. Şimdi bakın karbonla karbon arasında bir bağ eksikliği var. 1, 2, 3 tane karbon var. Yani burada bir pi bağı olması gerekiyor. İşte alken dediğim zaman bu pi bağının yani doymamışlığı temsil eden bağımız pi bağı. Pi bağı varsa bileşikte doymamıştır. Bunu oluşturmuş olduk. Peki genel formülünü yapalım yine. C2H4 yani Cn karbon sayısının 2 katı kadar hidrojen var. H2N diye genel formülünü yazıyoruz. Peki asetilenlere geldiğimde şuradaki hidrojenleri de kopardığımı düşünelim. Onu da koparırsam şöyle Şu hale gelir. Peki karbonun bağlarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4 bağ yapması gerekiyor. Yani burada ne görüyorum? 2 tane pi bağı var. Asetilenlerde doymamış demek ki. Genel formülünü yazdığım zaman CnH2n eksi 2, 2 katından 2 eksik. Şimdi bu genel formülleri bizim için çok önemli. Genel formülü ileride soru çözümünde hayatımızı çok kolaylaştıracak. Onları öğrenmemiz gerekiyor. Peki bu ilk şeyimizin, alkan hidrokarbonumuzun adı etan. Bakın alkan, etan. İkincisi gene aynı iki karbondan oluştuğu için eten, alken, eten. Sondaki enleri fark ediyorsunuz. Üçüncüsü etilen, etin, pardon. Etin, alkin, etin. Yani biz hidrokarbonları işlerken önce alkanları işleyeceğiz ve onların bütün özelliklerini öğrendiğimizde aslında işimiz çok kolay olacak. Daha sonra diğer hidrokarbonlara geçerken. Şimdi burada şöyle bir geri dönüş yapabiliriz. Mesela şu asetilen, öbür adı asetilen olan etin bileşiğine iki tane hidrojen eklersek, yani şöyle ters döndüğümüzü düşünelim. İki tane hidrojen eklersek alken elde ederiz değil mi? Yani bunu kısmen doyurmuş oluyoruz. İki hidrojen eklemiş olduk. Buna iki tane hidrojen eklersek, veya şöyle yapalım. 2 adet, 2 atom hidrojen eklersek, bakın alkanlara geldik. Doymuş hidrokarbonlara ulaştık. Yani bunlar neden doymamış? Hidrojen açısından aç, henüz tamamlanmamış hidrojenleri anlamına geliyor. Peki bizim sikloalkanlar parantez içinde yazdık. Halkalı alkanlar. Şimdi bunlar bir isimden de belirtildiği gibi bir halka oluşturmamız gerekiyor. Halka derken karbon zincirinin iki ucunu birleştirdiğimizi düşünelim. Örneğin 3 karbonlu olsun. 3 karbonlu halka yaptığım zaman şu kaç tane hidrojeni eksik? 1, 2 tane var. 1, 2 hidrojen. Şuraya da 2 hidrojen eklerim. Şuraya da 2 hidrojen eklerim. <coughs> Pardon. Şimdi bu gördüğünüz gibi hiç pi bağı yok. Hepsi tekli bağdan oluşuyor. Yani sigma bağından oluşuyor. Bunu biz kapalı olarak şöyle gösteriyoruz. Yani biz yapı olarak bunu bilmenizi istiyoruz tabii ki ama pratik olsun diye genellikle üçgen, dikdörtgen, beşgen, altıgen gibi şekillerle göstereceğiz. Şimdi bu üç tane karbondan oluştuğu için propan ama halkalı olduğunu anlatmak için bunun adı siklopropan. Siklo ön eki geliyor, yani siklo halkalı demek.
Propan. Peki bunun genel formülü önemli. Şimdi onu bulalım. Karbon 3 tane. Hidrojenleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C3H6 yani bu. C3H6. O zaman genel formülü dediğim zaman CnH2n olur mu? Evet olur. Şimdi bir sorunumuz var. Genel formülleri bakın alkenlerle aynı oldu. Gördüğünüz gibi nasıl ayırt edeceğiz? Bize sorularda doymuş veya doymamış olduğu söylenecek. Genel formülü CnH2n olan doymuş hidrokarbon diyorsa sikloalkanlardan bahsediyor. Doymamış diyorsa alkenlerden bahsediyor şeklinde kabul edeceğiz. Şimdi bunları tanımları yapalım ve anlattıklarımı biraz daha somutlaştıralım. Yapısında sadece karbon ve hidrojen elementi bulunan bileşiklere hidrokarbon denir. Ben bunu kapalı olarak yazabilirim. Mesela C2H6, mesela C2H2 asetilen veya az önce söylediğim sikloalkanlardan siklobütanı yazabilirim. Veya C6H6 ya da benzenden bahsedebilirim örnek olarak. Organik bileşiklerde karbon ve hidrojen atomlarının yanı sıra oksijen, azot, kükürt, flor, brom vesaire gibi atomlar da bulunabilir. Yapısında bu atomlardan en az birini bulunduran organik bileşiklere ise heteroatomlu bileşikler denir. Yani farklı bir atom. Şöyle yapalım. Mesela hidrokarbonumuz iki karbonlu az önce açmıştım. Şurada hidrojen olan yere bir klor geldi. Dolayısıyla bunun şimdi kapalı formülünü yazıyorum. C2H5Cl oldu. Yani farklı bir atom geldi. İşte heteroatom bunu temsil ediyor. Veya şöyle bir bileşik yazabilirim. NH2. Bakın burada heteroatom bu. Şuradaki oksijen, şuradaki azot. Heteroatom farklı bir atom geldiğinde oluşan bileşik. Mesela işte C3H4 ne diyebiliriz? Br2 olabilir. Farklı cins atom gördüğümüzde bunlar heteroatomdur. Peki buna biz hidrokarbon diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Hidrokarbonda bizim bir tane özelliğimiz var. O da mutlaka karbon ve hidrojenden oluşması gerektiği. Şimdi doymuş bileşiklerden bahsediyoruz. Yapısında pi bağı bulunmayan bileşikler. Biz doymuş hidrokarbonlarda genel formül CnH2n artı 2 demiştik. Buna uygun bir sürü şey yazabiliriz. Mesela CH4. Mesela C4. Bakın karbon yerine 4 yazdım. Hidrojen 2 katı 8, 2 fazlası 10 yazabilirim. Ya da ne yazabilirim?
Örneğin doymuş hidrokarbon diyor. Siklopentan yazabilirim. Doymuş olduğunu biraz önce belirtmiştik. Doymamış bileşik dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? Yapısında pi bağı bulunduran bileşiklerdir. Bakın burada bir tane pi bağı var. Eten bileşiği. Birden fazla da olabilir. Asetilen öyle mesela. Birden fazla. Veya şöyle bir şey yazabiliriz. C şu şekilde değişik kombinasyonlar göreceksiniz zaten ileride. Şuraya da CH2. Bakın burada pi bağı var. Yani burada toplam 3 tane pi bağı var. Bunlar da doymamış bileşiklerdir. Bunlar nasıl doyar? Tekrar edelim. Hidrojen eklediğimizde bunları doyurmuş oluruz. Gelelim aromatik bileşikler nelerdir? Bu aromatik bileşikler biliyorsunuz ki biz örneğin çilek aromalı sakız çiğniyoruz. O aromayı veren yapılar kimyasal olarak kullanılan yapılar. Çilekle yapılmadığını tahmin edersiniz zaten o sakızların, yoksa çok pahalı olurdu doğal madde kullanıldığında. Yapısında genellikle benzen ve türevlerini bulunduran organik bileşiklerdir. Peki benzen nedir? Benzen 6 karbonlu şu şekilde bir bileşik. Bir çift bir tek bağ vardır benzenin yapısında. Hidrojenlerle tamamlarsam hidrojen, yani eksik olan bağlara hidrojen ekliyorum. Şöyle eklediğimde şunu elde ediyorum. Biz tabii açık yazılışını size şu anda gösterdim aromatik bileşiğin. 3 tane, yani şunu şöyle de gösteririz ve en çok bu ortada bir yuvarlak 3 tane pi bağı var anlamına gelir. Şeyini yazalım. C6, şurada sayarsak 6 tane karbon ve 6 tane hidrojenden oluştuğunu görürüz. Formül de budur. Bu benzen. Şimdi biz aromatik bileşiklere benzen ve türevleri diyoruz. Yani benzenden oluşan maddelerin hepsini buna dahil edebiliriz. Mesela benzen halkasına bir OH eklenirse fenol olur. Veya iki tane benzen halkasından oluşan bir bileşik naftalin bileşiğidir. Biz benzen halkasını gördüğümüz zaman bu bileşiğin aromatik olduğuna karar verebiliyoruz. Evet, şimdi burada toplu halde bir gösterim yaptık. Yapısında benzen ve türevleri bulunmayan organik bileşiklere alifatik bileşik denir. Yani ikiye ayırmıştık ya, aromatik ve alifatik diye. Şu ana kadar anlattıklarımız alifatikti zaten. Düz zincirli, dallanmış veya halkalı yapıda olabilirler. Şimdi etan bileşiğine baktığım zaman düz zincirli.
Propanoik asit yine düz zincirli. Siklopentan halkalı yapı dediğim beşgen olarak gösterilmiş. Yine düz zincirli. Heteroatomlu bunlar, gördüğünüz gibi OH gibi farklı atomları da bulunuyor. Şimdi bununla ilgili nasıl soru gelir bize? Alifatik hidrokarbondur, doymamıştır. İki özelliğini vermiş. Yukarıda özellikleri verilen organik bileşikler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yerinizde olsam videoyu durdurur, kendim çözerim. Sonra birlikte çözümüne bakabiliriz. Şimdi birincisine bakıyorum. Birincisi alifatik hidrokarbonduru uymuyor. Çünkü bu nedir? Aromatik. Nereden anladım? Benzen halkasından anladım. İkincisi doymuş bir bileşik. O zaman bu da değil aradığım. Üçüncüsü evet hem doymamışlık var, pi bağı var, hem alifatiklik var. Fakat hidrokarbon değil. Nedir? Heteroatomlu bir bileşik. Oksijenden dolayı bu da kaybeder. Hidrokarbon değil. Dördüncüsüne baktığımda şurada baskıda biraz farklı çıktı sanıyorum. Şurada 3 tane bağ olduğunu görmenizi isterim. Bir de bunu var mı yok mu tereddüt ettiğiniz zaman şeye bakmanız lazım. Karbonun kaç tane bağı var? Bir burada. Demek ki burada 3 çizgi olmalı. Yani şu aradakiler şöyle 3 tane çizgi. Peki bu 3 tane bağda 2 tane pi bağı var. Doymamış mı? Evet, doymamış. Hidrokarbon mu? Evet, karbon ve hidrojenden oluşuyor. Alifatik mi? Evet, alifatik. O zaman aradığımız şık bu. Edirne şıkkı nedir? Halkalı bir yapıdır ama doymuştur. Değil mi? Doymuş hidrokarbon. Onu da o yüzden elemiş olduk. Evet. Organik moleküllerin formüllerine geldik. Şimdi şu anda aslında organik kimyanın altyapısını hemen hemen oluşturduk sayılır. Şimdi bu molekül formülü daha önce aslında biz problemler çözdük. Orada molekül formülü, kaba formül gibi tanımlarda bahsetmiştik. Şimdi biraz daha detaya iniyoruz. C4H10. Bu bütan. Bunun yapı formülü nedir? Yapı formülünün tanımı şudur. Tanım yapmadım ben burada. Tüm bağların göründüğü açık formüle yapı formülü denir. Yani yapı formülünün zaten diğer adı da açık formüldür. Yapı formülü bu. Peki yarı açık nedir? Şimdi şu karbonu alıyorum. Yanında 1, 2, 3 tane hidrojen bağlı. CH3 bağladım. Şunu bitirdim. Şimdi ikinci karbona geldim. İkinci karbon yazdım. 1 ve 2. 2 tane hidrojen var yanında. Onu da yazdım. Üçüncü karbona geldim. Yine CH2. Bakın 1, 2. Ve son karbon CH3. Yarı açık formül bu şekilde ifade edilir.
Burada da tanımlamışız. Karbonlar ile hidrojenler arasındaki bağların gösterilmediği yapı formülüne bakın, burada hidrojenler hep kapalı verdik. Yarı açık formül denir. Yarı açık formüldür diyelim. Formüldür. Bileşiğin yarı açık formülü yazılırken CH3'ler dal, CH2'ler zincir olarak alınır veya yazılır. Şimdi bu ne demek? Biraz bundan bahsedelim. Bakın şurada ana zincir, şu yan gruplar. Bu yan gruplara ya da bağlanan gruplara dal da denir. Şimdi ben size birkaç örnek yapayım bununla ilgili. Şöyle uzun bir bileşiğimiz olsun. Şimdi ana zincir hangisi? Onun dışında kalanlar daldır. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi şöyle sıralı dizildiği için 1, 2, 3, 4, 5. Önce buraya bakarız değil mi? Burası 5 karbonlu. Ama şöyle de yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 karbonlu. Şimdi 6 karbonlu olduğu için ana zincir dediğim zaman en uzun karbon zinciridir her zaman ana zincir. O zaman ana zinciri bu şekilde çizdiğiniz zaman dalların ne olduğu hemen ortaya çıkar. Burada 2 tane dal varmış. Şunlar dal. Şimdi buna gözümüz alışacak yavaş yavaş ve çok daha iyisini yapacaksınız sizler. İskelet formülü nedir peki? İskelet formülü dediğim zaman çizginin her bir ya da öbür isimlerini de söyleyelim. Zikzak, çizgi bağ formülü. Çizginin her bir ucunda ve her köşesinde bir karbon bulunur ve bu karbonlara yeterince hidrojen bağlanır. Formülde yer alan oksijen, azot vesaire gibi elementler sembollerle gösterilir. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şimdi şu şekilde bir zikzak formülü size verildiğinde size neyi söylemiş oluyor? Her uç ve her köşe bir karbonu anlatıyor. Yani şu ucu yazdım, sonra diğerini yazdım, sonra diğerini ve şu en ucu da buraya yazdım. Şimdi bunları yazdıktan sonra tabii bunların bağlarını tamamlayacağım. Her zaman olduğu gibi 3 bağ yapacak. Yani toplamda 4 bağ yapacak. Bunun 3'ü hidrojen. Şurada bir hidrojen, burada bir hidrojen, bir hidrojen. Yani 1, 2, 3, 4 bağ oldu. Şuna da hidrojenlerle bağladığımda bu formül, kapalı formülü olan, daha doğrusu çizgi bağ formülü verilen bileşiğin bütan bileşiği olduğunu görmüş oluyorum. Başka bir şey yapabiliriz. Mesela şu son bölümdeki uygulamayı da yapalım. Eğer bize Herhangi bir atom bağlıysa, bakın hidrokarbonsa sadece çizgilerle gösteriyorum. Hatta şunu da söyleyeyim. Şu çizgilerden mesela şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle. Buraya bir metil grubu bağlarsam şu metil grubu anlamına gelir. Şu etil grubu anlamına gelir. Nasıl yani? Hemen açalım bunu. Şurada bir karbon, 2, 3, 4, 5 karbon. Yani şu. Şöyle. Sonra 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şurada bir metil var. Yani bir karbon var. Pardon, metil demeyelim. Şimdi metili bilmiyorsunuz. Şurada bir karbon var. Şu uçta da bir karbon var. Yani bunu açarsak burası CH3, burası CH2, burada CH var. Şurada CH3 var. Her köşede toplamda hidrojenleri sayarak 4'ü tamamlıyorum. Şurada hidrojenleri saydım, hidrojenleri saydım. Burada da 2 hidrojen olursa şu yukarıda yazdığım bileşiği yazmış olurum. Yani bir tane çizgi bir karbonu, iki çizgi iki karbonu, 3 tane olsaydı 4 karbonu temsil ediyor diyecektik. 3 tane olsaydı 3 karbonu temsil ediyor diyecektik. Şimdi şuna gelelim. Şu 1, 2, 3, 4 karbonları çizdim. Şimdi en sonundaki şurada şu karbon değil. O artık bir bağ. Çünkü oraya formülde yer alan elementlerden veya işte köklerden biri gelmiş yerleşmiş. Dolayısıyla şunun karbon olmadığı çok önemli. Yani bunun kapalı formülü nedir diye size soracak. Bir sürü soru gelir buradan. Bu kaç karbonludur diye sorar. 1, 2, 3, 4 karbonlu, 5 değil. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Zaten en can alıcı noktası da budur. Hidrojenlerle tamamlayabiliriz. Ben gerek duymuyorum. Şimdi şunu yapalım. Şöyle bir bize şekil verecek hocamız ve bunu adlandırınız diyecek. Şimdi adlandırmadan önce bu nedir? Hemen ben bunu yan tarafta çizmek istiyorum. Şu ikisini birbirine bağlıyorum önce. Sonra şu karbon atomuna 1, 2 tane metil grubu bağlı. Bağladım. Bu karbon atomunda başka bir eksiklik var gibi duruyor değil mi? 1, 2, 3 şey var. 3 tane bağ var. O zaman bir de hidrojenle 4 oldu. Şimdi diğer karbona geldim. Şu yani. Buradaki bir CH3'ü ekledim. Sonra şuradaki diğer CH3'ü ekledim. Yani şu verilen zikzak formülü verilen veya iskelet formülü verilen bileşiğin Hidrokarbon olarak yarı açık formülü bu yandaki gibidir. Şimdi buradan nasıl soru gelir bize? Yukarıda iskelet formülü verilen bileşiğin bir tane molekülünde toplam 16 bağ olduğuna göre X ile gösterilen grup aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yapalım. Şurada bunları önce yazalım. Açık bir şekilde yazmamız gerekiyor. Çünkü 16 tane bağdan bahsediyor. Şuradan başlıyorum. Bir karbon var. Şurada bir tane var. Ona bağlı burada bir tane var. Yani 1, 2, 3'ünü yazdım. Sonra şurada var. Sonra ne gelecek bilmiyorum. Ama bunları bir yazalım açık açık. Kaç hidrojen var? Saymış olalım. Burada 1, 2, 3 olduğuna göre bir tane burada olacak. Burada hidrojenlerle tamamladım. Şimdi sayıyorum. Ne diyor? Toplam 16 tane bağ var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Demek ki buraya ben hidrojen koysam olmayacak. O zaman şunu deniyorum. C 13'tü, 14, 15 ve 16. Demek ki buradaki X dediğimiz madde şu CH3'müş. Diğerlerini de deneyerek bağları tabii açmayı bilmek gerekiyor bunu yapabilmek için. Evet, bir de sıkıştırılmış formülümüz var. Aslında bu eskiden böyle bir şey yoktu. Son dönemde dershane sistemlerinin ürettiği bir şey bence. Çok da zor değil zaten. Karbon burada karbonlara bağlı grupların karbon atomundan sonra yazıldığı, aralarındaki bağların gösterilmediği formüle sıkıştırılmış formül diyorlar. Nasıl bir şey bu? Şimdi şunu yazmaya çalışıyorum. Şurada bir CH3 var. Yazıyorum. CH3 yazdım. Yanında iki tane CH2 var. Bakın parantezin dışında. Yani CH2, CH2. Sonra kırmızıyla yazdım karbon. Ama buna 3 tane CH3 bağlı diyor. CH3, CH3, CH3. Sıkıştırılmış formül bu şekilde açılır. Ki bunu yapmanız gerekecek. Daha ileride bunları adlandıracağız. Adlandırabilmek için sıkıştırılmış formülden çıkmamız gerekiyor. Mutlaka buna dönüştüreceğiz. Şimdi bir uygulama daha yapalım. Şimdi burada şu kırmızı karbonu önce yazıyorum. Bu karbonun yanında bir hidrojen, öbür yanında 2 CH3 var. Şimdi normalde tabii kendisi de şu mavi karbona bağlanacak. Şu da mavi karbon. Şimdi kırmızı karbonun CH3'ünü yazdım birincisini. Öbürünü de yazdım. Bu arada H3C, CH3 fark etmez. Buna takılmayın. Bir de hidrojeni varmış. Onu da yazdım. Burası bitti. Şimdi CH2 var. Ha pardon, bu mavi karbon değil. CH2 varmış arada. CH2'den 2 tane var diyor. CH2 2 tane yazdım. Şimdi mavi karbona geldim. Mavi karbonda bir tane hidrojen varmış. 2 tane C2H5 varmış. C2H5. Bu şekilde bileşiğimiz açılabilir. Evet. Son olarak ufak bir konumuz kaldı. Son derece basit bir konu. Karbon atomunun sınıflandırılması diyoruz. Bir karbon atomuna tek bir karbon atomu bağlı ise bu karbon atomuna primer. Burada duralım. Şimdi şurayı inceleyelim. Şu karbon atomuna tek bir karbon atomu bağlı değil mi? Yani burada söylenen şey şu. Bunu açık gör diyor. Açalım o zaman. Tamamen açalım. Şöyle. Bu bileşikleri açabilmek sorunun %50'sini garantilemek anlamına gelir. Hiç üşenmeyeceğiz. Özellikle başlangıçta bunu bolca yapacağız. Sonra pratikleştiğinizde yapmayabilirsiniz. Şimdi primeri arıyorum. Şu birincisine bakıyorum. Diyor ki bir karbon atomu sadece başka bir karbon atomuna bağlıysa, evet bu primer. Yani birincil demek. Birincil primer. Peki şu sondaki CH3'e bakıyorum. O da sadece buna bağlı. O da primer. En sondakiler zaten primerler hep en sonlarda bulunur. Bunlar primer karbon atomları. Bunlara bağlı olan hidrojene de primer hidrojenler denir. Şimdi gelelim şu karbon atomuna. Bu virgül demiş, iki karbon atomu bağlı ise sekonder. Şimdi şuna bakalım. Şu karbon atomunun bir tarafında bir karbon, diğer tarafında bir karbon daha var. Yani iki karbona bağlı. O zaman bu sekonderdir. Şu ise 1, 2, 3 tane karbona bağlı. O yüzden bunun adı tersiyerdir. Tersiyer karbon atomudur. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Aşağıda verilen bileşikte kaç tane primer, sekonder ve kaç tane tersiyer karbon atomu vardır demiş. Hemen primerlere bakıyorum. Primerler 1, 1, 1 ve 1. Bütün CH3'ler yani 4 tane primer karbon atomu var. Sekondere gelelim. Sekonder 2 karbon atomuna bağlı olan var mı? Yok. Tersiyere bakalım. 1, 2, 3. 3 karbon atomuna bağlı bu. Şuna bakalım. 1, 2, 3. O da 3 karbon atomuna bağlı. Yani tersiyer karbon dediğim zaman 2 tane karbon bulmuş oluyorum.
Evet, şimdi son sorumuza geldik. Burada da sizden yukarıdaki molekülde 1, 2 ve 3 numaralı karbon atomları için aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi doğrudur diye bir soru sormuş. Bunun cevabını sizden istiyor. Şimdi 1'e bakıyorum. Bir tane karbona bağlı. O zaman bu primer. Yani Adana olabilir, Denizli olabilir. 2'ye geldim. 2 tane karbon atomuna bağlı. O zaman sekonder. 3'e bakıyorum. 1, 2, 3'e bağlı tersiyer. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olabilmiştir. Organiğe girerken bu altyapıları bilmek gerekiyor. Ve bir sonraki dersimizde organik adlandırmalara başlayacağız. Dolayısıyla çok önemli bir altyapı kurmuş olduk. Lütfen sonraki videoyu izleyerek bilgilerinizi tamamlayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.